Maz. Sesini açayım. Daha bir oyun deneyim için kulaklık kullanın. Bir dakika, kulaklıklarım nerede benim? Taktık kulaklarımızı. Umarım ses bende olduğu gibi size geliyor. Aa, düştü lan kulaklık. Bir dakika, gizlilik politikası kabul ediyorum. Sesler, teori çağrıştıran sesler. Oo. Benim burayı bir tık sansürleme ihtimalim var. Başlıyor oyun. Ses çok fazla. Aşırı derecede fazla. Korkuyorum. Kristen. Bunu yapamam. Roll, öylece gidemem. Roll. Lütfen Kristen, sana yalvarıyorum. Eğer beni seviyorsan lütfen bunu tekrar kanıtla. Tam burada, bu anda. Bu şehri benimle bırakıp mutlu olamaz mısın? Yo. Kristen. Sustu. Kararımı verdim. Çok zor soru. Aa, ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Önemli bir şey diyormuş gibi sanki, ayrılalım amına koyayım. Roll. Ben. Sen evet, devam et. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? 29 Ekim 1910 Paris, Fransa. Aa, dokunarak mı oynuyoruz? Dedektif. Mektuba göre burada opera binasının önünde buluşacağız. Ayrıca onu tanıyabilmem için yeşil süslemeli kahverengi bir elbise giyeceğiz. Yeşil süslemeli kahverengi bir elbise ha? Bu mu? Kahverengi elbise. Ah, bu olmalı. Beni tanımayacak. Bu yüzden onunla konuşmalıyım. Yürü. İlerle. Nasıl ilerliyoruz? İlerle. Biz bunu nasıl ilerle? İlerlemiyor. Ha.
Dur, tamam anladım. Konuş. Affedersiniz madam. Baroness Clarice Berzebek siz olmasınız. Baroness. Evet, bu doğru ve sen? Ben Ellen Beguet gönder. Beni Ellen Beguet gönderdi. Pardon, yanlış okudum. Sanırım mektubu dün aldınız. Ah, sen Bay Beguet'in kızındansın. Kız mı lan bu? Oha, kız mı bu? Ben erkek sandım lan, bir dakika. Tanıştığımıza memnun oldum. Seni uzaktan etrafa bakarken gördüm. Bu yüzden o kişi sen olmasın diye düşündüm. Zekisin. Sanırım kendimi resmen tanıtmalıyım. Tanıt. Bu ne? <clears throat> Anladım. Konuş. Merhaba madam, sizinle tanışmak biliyorum. Bana karşı bu kadar resmi olmak zorunda değilsin. Güvende olmak için sizi buraya Bay Baguette'in kızının gönderdiğini kanıtlayabilir misiniz? Tabii ki madam, işte. Bu ne? Okuyamıyor muyuz la biz bunu? Okumak istiyorum ben bunu. Ah, mektubum. Koş al onu. La yürü. Eğitim verecek. Ya ben bunu almak istiyorum. Büyüt. Büyüteç. Aldım. Kadına ver, yürü. Buyurun hanımefendi. Abla götün dönme abla. <laughs> Böyle harika. Benimle yüz yüze görüşmekte ısrar ettiğine göre bu önemli bir konu olmalı. Benden istediğin nedir? Boşa, ben bu baronesi nasıl seslendireceğim? Bu sanki böyle çok saf birisi gibi duruyor lan. Bilmiyorum. Müvekkilim rahmetli babası ve sizinle ilgili bu haberleri bulduktan sonra sizinle iletişime geçti. Bir haber makalesi mi? Sakıncası yoksa bana kısaca okuyabilir misin? Okumayı bilmiyorsun lan. İmleç boş bir alanın üstüne görün okun. E tamam, hepsi boş. Joseph Baguette. Barnes. Aa, basamadım. Kir var, evet. Ha, bir daha yapıyorsun. Yok. Çok hızlı gidiyorsun. Operadaki hayalet diyor. Operadaki hayalet derken. 13 Aralık 1907. Joseph Baguette en azından öldükten sonra nokta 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 Baroness Bergias'ın yardımıyla nokta nokta ölüm nedeni operadaki hayalet. Ha.
Kısaca okudum sonra. Ah, o zaman sana nasıl yardımcı olabilirim? Müvekkilimin istediği üzere haber makalesiyle ilgili her şeyi araştırdım. Böylece Bay Boguet'in ölümüyle ilgili gerçeği öğrenebilirim. Ama asla keşfedemediğim bir gerçek vardı. Bu arada benim sesim kısık, operadaki hayalet. Operadaki hayalet. Abla sen bir bok yedin abla. Ben anladım. Sen ne halt dedin? Bu... Madam, operadaki hayaletten haberiniz var mı? Var, konuşuyor. Bu yazıda operadaki hayaletten söz ediliyor. Hayır! Yalan söylüyor. Bir şey mi? Bu kadında bir bok var. Bu kadında bir bok var. Ne demek hayır? Hayat hakkında bilgi edinmeye çalışmayın. Kadın hayat o zaman. Şüphelendim. Üzgünüm ama sana söyleyebileceğim bir şey yok. Var. Madam. Bay Boguet'in kızının doğum gününden bir gün önce öldüğünü biliyor musunuz? Oo, bu önemli bir şey. Ne? Bunu bilmiyordum. Gerçekten üzgünüm. Bu kadın yalan söylüyor. Sürpriz bir hikaye bekliyordu ama bunun yerine babasının ölüm ilanını aldı. Ah. <laughs> Bu konuda hiçbir şey bilmiyorum. Ne kadar perişan olmuş olmalı. Bu arada sesim şarkı. Ya abla nereye kaçıyorsun abla? Hala bir. Hayır yapamam. Ne yapamazsın? Lütfen çok baskı altında hissetmeyin. Müvekkilim Elen Baguette büyük bir şey beklemiyor. Sonra bana işi ilk anlattığında yorgun bir sesle söyledi. Sadece operadaki hayatın ne olduğunu bilmek istemesi. Babası küçük kızına verdiği sözünü tutması engelleyen şey. Bu kadın bir şey biliyor da söylemiyor bize, it oldu it. Bu kapanış ona sonunda huzur ve mutluluk getirecekti. Bize en küçük ayrıntıları bile söylerseniz çok yardımcı olur. Senden rica ediyorum. Konuşsana! Hayat hakkında konuşmalı mıyım? Evet, konuşmalısın. 30 yıldır Bay Baguette'in ailesi bu gerçeğin peşindeydi. Sessizliğimi korursam... Koruma. Belki her şeyi ifşa etmezsem sözümü bozmam. Evet, sadece biraz. Tamam, sana hikayeyi anlatacağım. Teşekkürler madam. Opera binasının içinde konuşalım. Bence bu kadının hayat, aşırı derece hayatı var. Yürü. Harika, artık hikayeyi duyabiliyorum. Yürü. Onun operatörü kadar. Yürü müsün opera binasına kadar? Ya yürü yürü. Opera binası nasıl gidiyor kardeşim? Ha tamam. Ya sen bana eğitim verme, tamam, ben sonra öğrenirim bir şekilde. Gir.
Ne oluyor? Kaç dakikadır oyun kaydı? Tamam. Bu arada YouTube bu oyun 20 dakikalığın olabilir, haberiniz olsun. İlk olarak bana bir şey için söz verebilir misin? Ne sözü? Benim hikayemden asla bahsetmeyeceksin falan dedi. Size söz veriyorum adam. Hikaye asla paylaşmayacağım. Teşekkürler. Madam özellikle opera binasının... Ya bu kız değil abi, bu erkek bildiğin ya. Madam özellikle opera binası hakkında konuşmak istemenizin bir nedeni var mı? Sustu. Hikaye burada. Bu opera binasında başlıyor. Operadaki hayatın ürkütücü hikayesi. Kendini atma oradan. 30 yıl önce ben sadece genç bir dansçıyken oldu. Sen kaç yaşındasın ki? 30 yıl dediğine göre bu kadın büyük ihtimal 50 yaşında, 60 yaşında falan. Hala canlı bir şekilde hatırlıyorum. Daha doğrusu unutamıyorum. Bu hayaletler tam olarak ne yaptı? Hayata karşı gerçek önerebilecek miyim? Hayır, cüret etme. E o zaman. Ona meydan okuyan herkes, onunla ilgilen herkes, onu teşhis etmeye çalışan herkesin sonu ölüm oluyor. Son iyi bitmedi. Aa sus be. Bu bir korku oyunu seni aptal. Mecbur onun peşinden koşmam lazım. Onlara ne oldu? Çok güzel bir soru. Bazıları öldü. Bazıları bizi sonsuza kadar tek etmek zorunda kaldı, evet. Ve bazı onaramayacak kadar derinden yaralandı. Her şey operadaki hayat yüzünden. Çok üzgünüm madam. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Devam et. Sana şu anda her şeyi bir şey söylemem. Ama umarım hikayem bir şekilde yardımcı olabilir. Teşekkürler. Çok teşekkürler madam. Bazıları hayat sadece söylenti olarak düşündü. Kesinlikle söylenti değil. Bunu böyle dediğine göre. Diğerleri birbirleriyle bağlantılı bazı sırlar için hayaleti suçladı. Fakat. <coughs> Devam. Ne oldu? Niye ekran karardı lan? Ekran niye karardı? Ha tamam. Bir an korktum, telefon bozuldu. Aa, daha yeni mi bölüm bakıyoruz? Oho kardeşim. Bölüm 1 hayalet görünüyor. Aa bir dakika, oha. Kardeşim bu bölümlerle ayrılacaksa şimdi şöyle bir dakika. Aynen. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Karakterler. Tıklayamıyoruz. Üsttekiler, alttakiler. Gözden geçir. <clears throat> Tüm konuştuklarımızın hepsi burada saklanıyor. Okey. Kayıt gibi bir şey var mıdır? İnşallah yoktur. Gözden geçir. Ha. Galeri. Konu. Özel. Yok. Başarılar. Öykü. Dipnot. Oyun ustası. Şimdi bu başlangıcı yeni bölüm ne zaman gelir biliyor musunuz? Ya yarın ya da bugün gelir, bilmiyorum.